Mortgage yani konut kredisi alırken ödeyeceğiniz faizin dışında diğer masrafları da düşünmeniz gerekir. En önemli masraf kalemi alım-satım masraflarıdır. Alım-satım masraflarından ilki banka kredi kullandırma ücreti yani dosya ücretidir. Bu ücret pazarlığa açık olabilir. İkinci alım-satım masrafı ekspertiz ücretidir. Bu ücret bankaların konutu değerlendirmek için görevlendirdikleri uzmanın danışmanlık ücretidir. Üçüncü alım-satım masrafı banka ve sigorta muameleleri vergisidir. Dördüncü olarak da diğer masraf ve ücretler adı altında alınan başvuru ücreti, istihbarat ücreti, hukuk danışmanlığı gibi ücretlerdir. Bunların dışında sigortalılarda ek masraf olarak karşımıza çıkar. DASK olarak bilinen zorunlu deprem sigortası, konutun risklerine karşı konut sigortası ve krediyi alan kişi için bireysel yaşam sigortası talep edilen sigortalardır. Sigorta konusunda yalnızca size önerilen seçeneklerle kesinlikle yetinmemeniz gerekir. Sigorta primleri serbest piyasada özgürce belirlenebilmektedir. Bu nedenle olabildiğince çok ve farklı yerden teklif almanız sizin en uygun sigorta seçeneğine ulaşmanızı sağlayacaktır. Bu masrafların dışında taşınmaz mal için ödemeniz gerekecek olan diğer vergi, aidat ve ücretler de satın alım süresince karşınıza çıkacaktır.